Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hizmet rehberi. Hem bu yeni Said, eski Said gibi kendine hürmet ve teveccüh kazanmak ve şan ve şeref bulmak katiyen aleyhindedir, kabul etmez. Ben nefsimi tebriğe etmiyorum. Nefsim her fenalığı ister. Fakat şu fani dünyada, şu muvakkat misafirhanede, ihtiyarlık zamanında kısa bir ömürde az bir lezzet için ebedi daimi hayatını ve saadeti ebediyesini berbat etmek ehli aklın kârı değil. Ehli aklın ve zişurun kârı olmadığından nefsi emmarem ister istemez akla tabi olmuştur. Evet, nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahtır. Nefsinin ayıbını gören bahtiyardır. Hem bu yeni Said, eski Said gibi kendine hürmet ve teveccüh kazanmak ve şan ve şeref bulmak katiyen aleyhindedir, kabul etmez.
Yani ölçü bu olmak lazım.
Evet.
Yani Müslüman riyaya medar vasıf ve sıfatlardan kendini kollaması lazım. Bak. Yani halis bir kul, safi bir kul, fıtrı bir kul olmak. Bunun da yolu nereden geçiyor? İşte şöhret-i kâzibedir, alkıştır, riyadır, varlıktır, devlettir, servettir. Bunlar böyle birbiri üzerine insanın hayatında inzimam ederse, üst üste gelirse alaküllal nefis aldanabilir. Bak, İnsan şımarabilir.
Evet.
Enaniyet insanı parçalar. İzafet ve nispet bak, hakikattan uzaklaştırabilir. Bu gibi sıfatlar tabiri caizse mayın tarlası gibidir. Hmm. Oraya girdim mi alaküllal bir tarafını ne yapar?
Patlar.
Bir tarafını uçurur yani.
Götür.
Yani fıtrilik, safilik ve hasbilik.
Hasbilik.
Matlup budur yani. Bu cihette her Müslümanın kendini bu manada muhafaza etmesi lazım. Niye? Çünkü nefse itimat edilmez.
Nefis şımarır. Şımarır. Nefis şeytanı dinler.
Her vakit dinler.
Her vakit dinler. Nefsin tezkiye edilmemiş nefsin üstadı şeytandır. Şeytan da profesyoneldir. altı bin seneden beri şeytan insanları kandırmakta fevkalade nedir? Mahirdir yani.
Usta mahir.
Ustadır yani. Evet.
Peygamberimizin de öyle şey var değil mi abi? Medihe karşı toprak mı diyor?
Evet. Tabii yani. Peygamberimize bir genci anlattılar. Ya Resulallah bu genç işte böyledir, böyledir. Medih ve sena ettiler. Peygamberimiz buyurdu ki, eğer o genç burada olsaydı belki dinden çıkardı.
Allah.
Ya, bak, belki dinden çıkardı. Onun için birisi diyor, hadis senin e, seni methederse yüzüne karşı hemen toprağı al, yüzüne serp. Yüzüne serp. Ya, ya bak böyle. İnsan fıtratının en zaaf noktalarından birisi budur. Şöhret-i kâzibe.
Allah.
Görünmek hissi. Bak. Bak. Nereye götürüyor? Riyaya götürüyor. Alkış hissi maneviyatın aklını bulandırıyor. Onun için din fıtrılık içerisinde, hasbilik içerisinde güzeldir. İzafet ve nispeteye girmeden ya halis, müstakim, samimi ve sıddık bir Müslüman olmanın azm ve gayretini, ideal ve manasını yaşama noktasından hepimizin derecesi nispetinde müteyakkız olması lazım. Evet.
bin dokuz yüz seksen dörtlerde abi yine böyle bir gece buralardan okuyorduk. Siz de böyle medihten falan bahsediyordunuz. Dediniz ki işte beni birisi yüzüme karşı methettiği zaman zinciri eline almış benimle dalga geçiyor. Anlıyorum demiştiniz. O anda da Nusret Hocam uzanmıştı. Bir anda kalktı, dedi ki Şener dedi ne zincir sallaması. <laughs> Öyle bir şey olmuştu.
Ya.
Yüzüme küfrediyor
Ya.
manasında bir şey demişti.
Evet.
Ben nefsimi tebriğ etmiyorum. Nefsim her fenalığı ister.
Bak nefis bu yani bak. Nefis yani.
Gübre gibi.
Nefis arzular sarayıdır.
Sarayı. İştahlar köşkü.
İştahlar köşküdür, iştahlar. Hmm. Nefiste işbe olmaz yani. Hmm. Tabiri caizse nefis neye benzer? Şurada bir fırın var, içerisine odun atıyorsun. Ekmek pişireceksin. Odun at. Attın on tane odun. on tane odundan sonra fırın der mi? Ya tamam. Ben kemalimi buldum. Daha atma. Der mi?
Değil mi?
Demez. Peki fırın
Oduna duy, doymaz.
oduna doyar mı? <laughs> Doymaz. Fırın oduna doymaz. Ne kadar atarsan o kadar harareti, iştahı ziyadeleşir. Onun için dünya muhabbeti ne denilmiş? Turşu suyu gibi. İçtikçe hararetin ne yapıyor? Hararet ziyadeleşiyor ya.
Nefis de aynı onun gibi.
Nefis böyle yani.
Allah istiyor yani.
Dünya muhabbeti turşu suyu gibi. İçtikçe hararet, hararet ziyadeleşir.
Allah.
Ya. Ya adam mesela bak tüccardır, değil mi? Milyonları, trilyonları kazanıyor, değil mi? O arzu, o iştah bitiyor mu?
Bitmiyor.
Artıyor ya. Bitmiyor bilakis.
Bir vadi daha ister.
Ya Allah Allah diyor ya. Bir vadi altın dolu olsa nefis ikinci bir vadiyi ister mi?
Bir daha ister. Hadiste diyor değil mi?
Evet hadise işte. Nefis bu yani. Evet. Madem doymuyor, evet.
Her fenalığı istiyor.
Madem fırın oduna doymuyor, hmm. evet. Tedbirini almak lazım. Hmm. Evet. Bak ne, nasıl bir tedbir?
Nefsim, ben nefsimi tebriğ etmiyorum. Nefsim her fenalığı ister.
Her fenalık diyor ya. Evet.
Fakat şu fani dünyada, şu muvakkat misafirhanede.
Ha bak. Bak burada bize değil mi? Yine zihnimize, aklımıza hitap ediyor bak. Dünya fani. Fani bak. Her şey elimizden çıkacak. Üstad ne diyor? Zayi olacak ve bitecek. Bitecek. Her şey. Paran, varlığın, makamın, servetin, devletin her şeyi elinden çıkacak mı? Çıkacak. Bitecek mi? Bitecek. Nefes kesilecek mi? Ömür tamamlanacak mı? Evet. Bu cadde-i kübra mı? Kim bundan hariç? Hiç kimse. Evet.
Fakat şu fani dünyada, şu muvakkat misafirhanede, ihtiyarlık zamanında, kısa bir ömürde, az bir lezzet için ebedi, daimi hayatını ve saadet-i ebediyesini berbat etmek ehli aklın kârı değil.
Ya işte Cenab-ı Hak o şuuru versin bize ya. Ebedi hayatını
Helak etmek.
Berhelak etmek, berbat etmek ya.
Berbat etmek.
Ya Allah olsun.
Ehli aklın geldi.
Tabi asır dehşetli. Asır şiddetli yani. Eskisi gibi değil yani. İnsanın kayma noktaları, yıkılma noktaları eskiden birse şimdi bin olmuş ya. Bin olmuş ya. Bin. Kötü çevre, kötü arkadaş. Teknolojinin ihanetiyle ortaya çıkan şu akıllı telefonlar.
Şeyler.
Bir düğmeye basıyor cennet, bir düğmeye basıyor cehennem.
Cehennem.
O kadar birbiri içerisine girmiş yani. E, ciddi bir iman şuuru, ciddi bir manevi istikamet ve çevre, hayatı vakiye noktasında ciddiyet, kulluk ciddiyeti olmazsa insanın ayağı kayar mı?
Çevre.
Kayar.
Kayar.
Gözü kayar mı? Kayar. Hayali bulanır mı? Bulanır.
Bulanır.
Yani helal lokmanın içerisine haram girer mi? Girer. Dehşeti ve şiddet. Cenab-ı Hak asrın dehşetinden herkesi, hususan gençlerimizi muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Evet.
Ehli aklın ve zişurun kârı olmadığından nefs-i emmarem ister istemez akla tabi olmuştur.
Evet.
Evet, nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahtır.
Yani bu da çok önemli bak. Nefsini beğenen, itimat eden.
Ve nefsine itimat eden
Ben nedir?
bedbahtır.
Bedbahtır bak. Ya. Cenab-ı Hakk'a diyor değil mi? Hası şükür olsun ki Cenab-ı Hak benim nefsimi bana beğendirmemiş.
Bana beğendirmemiş.
Benim hata ve kusurlarımı bana ihsas ettirmiş. Ya. Kusurunu görmemekten daha dehşetli bir kusur yoktur yani bak.
Kusur yok.
Ya. İşte onun için hayata ne lazım? Murakabe lazım. Muhasebe lazım. İyi insanlarla, gönül dostlarıyla beraber olmak lazım. Çevresini ve muhitini koparmamak lazım. Bak, tek kalırsa, bu hakikat ve marifet sofralarından uzaklaşırsa insan fıtratı yani. Şimdi kalorifer kazanını aç, değil mi? Böyle şu masa büyüklüğünde bir kömür.
Kömür.
Değil mi? Binlerce kömürden daha fazla enerji veriyor, kuvvet veriyor. Ama o masa kadar büyüklüğünde kömürü şeyden çıkart.
Kalorifer kazanlar.
Kazandan çıkart. Bir saat sonra gel.
Yavaş yavaş <laughs>
Küllenmiş ya. O kıvamını, o hararetini, o yakıcı enerjisini kaybetmiş.
kaybetmiş.
İki gün sonra gel.
Hmm.
İki gün önce neredeydi? İki gün sonra nerede? İnsan bu. Yani o niye büyüttük? Yani bir insanın istadı ne kadar büyük olursa olsun, eğer muhitinden, çevresinden koparsa o da ne yapıyor?
Evet.
O da külleniyor yani. Yani orada istat, orada hatta istada ne var? İhanet var yani. Bu kadar istat ve kabiliyet Cenab-ı Hak sana verdi.
Hmm.
Sen bunu nerede kullandın, nasıl kullandın, ne şekilde zayi ettin diye bütün nimetlerden sorulacağız Cenab-ı Hak.
Nerede? Sorulacağız.
Teyakkuz versin, uyandırsın Allah.
Hmm. Derslerde o kalorifer kazanına girmek gibi değil mi?
Girmek gibi sohbetler yenileniyor yani.
İnsan yenileniyor, ateşleniyor hakikaten.
Teceddüt manası oluyor yani. Evet.
Allah.
Enerji oluyor. Körük manası var ya, demircilerin körüğü gibi külleri ne yapıyor?
Evet. He. Şuraya ateş veriyor.
Süpür, ateş veriyor yani. Evet.
Nefsinin ayıbını gören bahtiyardır.
Evet.
Subhaneke la ilme lene illa ma allemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.